Ben bu duayı dedi, sabah üç kere okurum, akşam üç kere okurum. Şeytanlar toplan. Baş iblis geldi. Hanginiz Urve bin Zübeyir'i saptırabilirsiniz? Bir günah işletmek istiyor, bir günah. İşletemiyor. Birisi dedi ben hallederim, gitti geldi. Biliyorsunuz şeytan dakikada gider gelir. Gitti geldi dedi ki, benim, benim yolum yok, yanaşamıyorum dedi. O zat da gitti duayı öğrendi. Ne, ne kadar önemli bir mesele. iki yüz yirmi üçüncü sayfada duası var. Âmentü billahil azîm ve kefertu bil cibti ve tâgûti ve istemsektu bil urvetil vüthqâ lenfisâme leha. Vallahu semî'un alîm. Ya bunları okuyacağın yerde dizilerden, filmlerden, reklamlardan şeytanın maskarası oldum be adam ya. Üç defa şunu oku, ne var? Ondan sonra şeytan defolsun gitsin. Şeytan defolup gitti mi hastalıklar da gider. Hastalık da yapıyor bu cinler, bu şeytanlar. Kan kanserinde cinlerin parmağı var.